Sağlık Bakanlığı vatandaşı sahte zayıflama haplarına karşı uyardı. Ülkemize kaçak yollarla giren ve reçetesiz satılan bazı haplar içenlere gerçekten hapı yutturuyor. Sağlık Bakanlığı, polis ve Interpol ile yürütülen ortak operasyonlarda çok sayıda kaçak ve sahte, çoğu cinsel ve zayıflama hapı ele geçirildi. Sağlık Bakanlığı, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı Saim Kerman, geçen yıl yapılan sahte ilaç denetimleri kapsamında başta internet olmak üzere eczane dışı kanallardan cinsel içerikli ve zayıflama ürünü satıldığının tespit edildiğini bildirdi. Canınızı riske atmayın. Vatandaşlarımız bakanlığımızdan ruhsatsız, tedavi edici, iyileştirici, zayıflatıcı, cinsel gücü arttırıcı, boy uzatıcı, sigara bıraktırıcı, kolesterol düşürücü iddiasıyla mucizevi etkisi olduğu ileri sürülen ürünlere ilgi göstermemeli, sevdiklerinin ya da kendilerinin hayatını riske atmamalıdırlar diye konuştu.
Sağlık Bakanlığı polis ve Interpol'le yürütülen ortak operasyonlarda ele geçirilen kaçak ve sahte çoğu cinsel ve zayıflama hapını açıkladı. Cinsel ürünlerdeki etken madde miktarının bakanlığın açıkladığı listedeki 36 üründe farklı oranlarda olması dikkat çekti. Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı Sayım Kerman, geçen yıl yapılan sahte ilaç denetimleri kapsamında başta internet olmak üzere eczane dışı kanallardan cinsel içerikli ve zayıflama ürünü satıldığının tespit edildiğini bildirdi. İnternet ortamından satışların arttığının tespit edilmesi üzerine 1000'e yakın internet sitesi güvenli internet kapsamına alınarak erişimleri engellendi. Kerman Radyo Televizyon Üst Kurulu'na yapılan başvuruyla 100'e yakın ürünün televizyon ve radyoda reklamının durdurulduğunu, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'na yapılan başvuruyla da bu tip ürünlere cezai yaptırım uygulandığını söyledi.